Rüyada çerez görmek, çerezden ne yenmişse tamamlayıcı yorum için o maddeye bakılmalıdır. Genel anlamda rüyada çerez hayırlı rızık demektir. Rüyada çerez görmek mal, rızık ve servet ve nimettir. Rüyada çerez yemek, rızka faydalı ortaklığa ve mala delalet eder. Rüyada çerez, vaadin yerine getirilmesine, borcu ödemeye, gurbette bulunanın gelmesine alamettir. Rüyada görülen çerez, mal, afiyet ve rahatlığa delalettir. Lezzetli çerez helal mala işarettir. Rüyada çerez görmek bazen çerez zorlukla elde edilen mala, bazen de insanların arasını bulan kimseye yorumlanır. Ceviz, badem vesaire gibi şeylerin kabuğu elbiseye delalet eder. Önünde çerez görmek erkek çocuk ile tabir edilir. Bir kimsenin rüyada çerez görmesi veya çerez yemesi rahatlık ve geniş rızka delalet eder. Kabuksuz çerez kolaylık ve mal olarak yorumlanır. Çerez rüyasını gören kişinin insanların arasını bulan bir kimseye işaret ettiği belirtilmektedir.